Can bi rêzdarî ez we silav dikim. Peyvek fekê teyran neyê, divê êdî kal im. Rastî jî kêmasiyê min çêbibin jî hûn ê min bibexşînin. Hem nexweşî hem çavê min hebkî kêmasî tê de yî, ji ber vî awî jî hûn ê min bibexşînin. Banga Aşitî û Civaka Demokratîk. P K K di sedsalan bîstan de di sedsala herî tund û dîrokî de ava bû. Zemîna ku P K K tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê reya sosyalîzm û dema şer li ser cîhanê de bû. Di vê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Di vê wa teorî, bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergala reya sosyalîst da sedsalê de ser ve ava bû û çêbûyî. Di sedsalan hezar û neh sed û nodî de ji ber sedemê navxweyî hilweşina reya sosyalîzmê şikestina înkara nasnameya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bikin. Ber vê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesehkirin wê heyî xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetirî hezar salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bi domînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin her tim pêwîstî dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqayekê de bimînin. Du sed salên dawiyên modernîteya kapîtalîst şikandina wê tifaqê ye û xwe kiriye armanc. Hêzên bandor li wan bûye legal bingehê xwe yên çînî xizmeta wê yekî esas girtine. Ew pêvajo şoreviyên yekrengî û komarê leztir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyî bi ruhê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên ji pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin.
Pêwestiya civaka demokratîk jenegere. P K K di dîroka komarê de tevgera serhildandin û şîdetê ya herî dirêj û berfireh e. Li ber ku riya siyaseta demokratîk girtî bû. P K K bihêz bû û bi destek stend. Netew, dewletên cuda, federasyon, xweseriya îdarî û çareseriyên kulturîst ku encama pêwîsta netewa per, perfexistina tundî nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasiya demokratîk mümkün e. Sedsala duyemîna komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdarkirin dikare bibe xwedî yekîtî û berdemiyarek mayînde. Ji demokrasiya pêk û tu riyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tuneyî û ne mümkün e. Lihevkirina demokratîk rêbeza bingehayîn e. Divê zemanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêşxistin bibe. Banka ku Berêz Devlet Bahçeli kir, îradeya ku Berêz Serokkomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên dijî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banga çekdanînê dikim û ez berpirsiyariya dîrokê ya banga hilgirtinê ser xwe dikim. Yani veya ez kanim hepkî vekim, bunun soru ez vê tiştî distînim ser xwe. Çawa ku civak û partiyê hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatî bi dawîkirin, hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û P K K xwe fesih bikin. Ez silavê xwe ji hemû kesan re dişînim, bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan.
Spas û gelek sax bî Kek Ahmet. Teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Türk'e. Şimdi Sayın Pervin Buldan Türkçesini okuyacaklar. Buyurun.
Basının değerli emekçileri, çok kıymetli misafirler, kurum temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sayın Önder, bu zeminin hazırlanmasında emeği geçen parti liderlerine teşekkür etti. Ben de aynı teşekkürü hem Sayın Cumhurbaşkanı'na hem Sayın Bahçeli'ye hem diğer liderlere yapıyorum. Ama bu zeminin hazırlanmasında büyük emeği geçen Sayın Öcalan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı. P K K, tarihin en yoğun şiddet yüzyılı olan yirminci asrı, iki dünya savaşı, reel sosyalizm ve dünya genelinde yaşanan soğuk savaş ortamları, Kürt realitesinin inkarı başta ifade olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı oluşan zeminde doğmuştur. Teori, program, strateji ve taktik olarak yüz yılın reel sosyalist sistem gerçeğinin ağır etkisinde kalmıştır. bin dokuz yüz doksanlarda reel sosyalizmin iç nedenlerle çöküşü ve ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler P K K'nin anlam yoksunluğuna ve aşırı tekrara yol açmıştır. Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamamış ve tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. Kürt-Türk ilişkileri bin yılı aşan tarihler boyunca Türkler ve Kürtler varlıklarını sürdürmek ve hegemonik güçlere karşı ayakta kalmak için gönüllülük yönü ağır basan hep bir ittifak içinde kalmayı zorunlu görmüşlerdir.
Kapitalist modernitenin son iki yüz yılı bu ittifakı parçalamayı esas gaye edinmiştir. Etkilenen güçler sınıf temelleriyle birlikte buna hizmeti esas bellemişlerdir. Cumhuriyetin tek tipçi yorumlarıyla birlikte bu süreç hızlanmıştır. Günümüzde çok kırılgan hal alan tarihsel ilişkiyi kardeşlik ruhu içinde inançları da göz ardı etmeden yeniden düzenlemek esas görevdir. Demokratik toplum ihtiyacı kaçınılmazdır. Cumhuriyet tarihinin en uzun ve kapsamlı isyan ve şiddet hareketi olan P K K'nin güç ve taban bulması demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır. Aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap olamamaktadır. Kimliklere saygı, kendilerini özgürce ifade edip demokratik anlamda örgütlenmeleri, her kesimin kendilerine esas aldıkları sosyoekonomik ve siyasal yapılanmaları ancak demokratik toplum ve siyasal alanın mevcudiyetiyle mümkündür. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı ancak demokrasiyle taçlandırıldığında kalıcı ve kardeşçe bir sürekliliğe sahip olabilecektir. Sistem arayışları ve gerçekleştirmeler için demokrasi dışı bir yol yoktur, olamaz. Demokratik uzlaşma temel yöntemdir. Barış ve demokratik toplum döneminin dili de gerçekliğe uygun geliştirilmek durumundadır. Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir. Ortak yaşama inanan ve çağrıma kulak veren tüm kesimlere selamlarımı iletiyorum. Abdullah Öcalan.
Değerli arkadaşlar, gerçekten bir e, Anadolu türküsündeki gibi halimiz, hani diyor ya, taş olsaydım erirdim, toprak oldum dayandım. Gerçekten bu ülkenin tümü taş olsa eriyecek kadar sıkıntılı günler çekti ve ne yazık ki toprak oldu dayandı. Ee, bu yeni baharın, barışın ilk günleri olması umuduyla İmralı'da üç saat süren görüşmeyi, görüşmeden ayrılırken kendisinin belirttiği dört saat mi abi? Vakit hızlı geçmiş. Ee, kendisinin bir notunu da e, paylaşmak istiyoruz. Bu perspektifi ortaya korken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve P K K'nın kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutların boyutun tanınmasını gerektirir e, notunu da bizlere iletti. Onu da sizinle paylaşmış olalım. Tekrar buralara kadar geldiğiniz, vakit ayırdığınız bu sevinci, bu kıvancı bizimle paylaştığınız için heyet olarak hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Özgür, barış içinde, kardeşlikle dolu güzel bir gelecek diliyorum. Buna her vicdanın e, katkı sunmasını temel temennimizdir. Saygılar, selamlar, hatıra ve malava.